Merhaba. Of, bugünkü seri çok fena. Çalışacak mıyız birlikte? Hı? Tabii ki çalışacağız. Herkese tekrar merhaba. Ben Şelale Özdemir. dört hafta boyunca tüm vücudu çalıştırmak için girdiğimiz bu yolda üçüncü haftaya geldik artık ve bugünün konusu sonunda bacak. Bunu da çok fazla bekleyen vardı ve bugünkü egzersiz onları tatmin edecektir diye düşünüyorum. Ee, bacak yanında tabii ki yine karnı da tetikliyor olacağız. Çünkü her defasında söylediğim gibi karın zaten birçok harekette aktifti ve çalışıyordu hatırlarsak eğer. Dolayısıyla karnı da sıkılaştırmak üzerine bir şeyler yapıyor olacağız aslında. İhtiyacın olan hiçbir şey yok bugün. Sadece matın olsun, kendine ait ayırdığın köşen olsun ve karşında ben olayım. Hazırsan matına geç ve başlayalım. Haydi bakalım. Bugünün hareketlerinin açılış pozu, eğer yogada yapıyorsanız aşinasınızdır bu poza. Squat pozu, squatta oturma pozu. Bunun için bacaklarımı dış rotasyona çevirir gibi çevirdim. Ayak parmaklarım sağa solu görüyor yani. Dizlerim de sağa sola doğru açık. Ve kalçamı olabildiğince topuklara düşürmeye çalıştığım bir pozdayım. Topuklar burada çoğunuzda yere gelmiyor olabilir. Sizin için çok zor olabilir bu poz. Bir yükselti olacak kadar kitap koyabilirsin ve topuklarını onun üzerine bastırabilirsin. Birazdan onlardan destek alacağız. O yüzden parmak ucunda kalmanı istemiyorum. Topuklarını bir yere bastırıyor ol mutlaka. Bu poz için her şeyi ayarladıktan sonra dirseklerinle dizlerinin içini it. Ellerini ortada birleştir. Göğsünü karşıya doğru aç ve dik bir sırtı bul. Omuzların yukarıdaysa onları aşağıya indir ve tak yerine. Ve ağızdan nefesini boşalt. Burundan derin bir nefes alıp diyaframı doldurmaya çalış. Ve tekrar ağızdan boşalt. Bir nefes daha al. Ve boşalt. Beşe gidiyoruz nefeste. Al nefes burundan ve nefesi verirken biraz daha dirseklerine it kendini ve dik sırtını bul tekrar. Şimdiden sırtı hissetmeye başlamış olabilirsin. Bayağı dik kalmaya çalışıyor çünkü şu anda sırt omurları. Son bir nefes daha aldım. Nefesimi verirken ellerimi çözüp kollarımı karşıya doğru uzattım artık. Hala oturma yerindeyim fakat. Şimdi burada nefes alacağım ve nefesi verdiğimde kalçayı kaldırıp doksan derecelik açıyı bulduğum yere kadar yükseleceğim ve buradan tekrar kalçayı aşağıya indireceğim. Bir. Nefes al, aşağıdasın. Nefesi verirken düz bir sırtla yukarı kalkmaya çalış. Nefesi tekrar verirken in aşağıya. İki. Yukarı.
Aşağı üç. Yukarı ve aşağı dört. on iki sayı yapacağız. Yukarı şu andan itibaren ayak tabanlarından güçlü bir destekle itiyorsun kendini. Yukarı çıkarken kalçayı ve tüm bacağı aktif tutmaya çalış. Haydi son altı ve aşağı. Son beş. Karnım zaten sıkı. Son dört ve yavaşça indim. Son üç ve son iki ve sağa sola eşit destekteyim. Son bir tane daha yapacağız. Al nefes. Ver ve yukarı. Ve yavaşça aşağıya in. Ellerini koy. Yavaşça ileriye doğru yürüyüp kalçayı yukarı kaldır. Aşağı bakan köpeğe gel. Bacaklarını ortada. Biraz daha yakınlaştırdın burada. Sırtına doğru derin bir nefes alıp boşalttın tamamen. Oh. Diğer nefesinle birlikte yavaşça dizlerini bükerek kendini dört bacak pozisyonuna getir. Biraz daha matın ilerisine yürü. Ve şimdi ayaklarının üzerini yere yerleştir. Önce solla başlayalım. Sol bacağı arkaya doğru götür. Hala ayağının üzeri yerde. Burada bir nefes aldım. Dik sırtı bulduktan sonra sağ üst ayağımın üstünden destekle kalçayı yukarı kaldırdım. Bir ve dizi yere dokunduracağım. Haydi on iki sayı birlikte. Nefes al, buradasın. Nefesi ver. Yukarı dokundur. iki ve üç ve dört. Sol bacak arkada, upuzun. Sanki yine onu biri asılıyor gibi. Son altıya gidiyoruz. Dirseklerin mikro bükülmede. Omuzlar kulaklardan uzak. Son dört, üç, iki, son bir tane daha. Kal yukarıda ve on sayı it. dokuz, sekiz, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça koy dizi. Beli aşağıya doğru düşür ve aç göğsü karşıya doğru kedi esnemesi için. Al derin bir nefes. Nefesi verirken belini it, sırtı it, başı bırak.
Diğer nefesinle hemen tekrar düz sırta geldin. Ve bu sefer aldık sağ bacağı geriye. Ayağımın üzeri yerde hala. Ellerim omuzların altındaydı. Nefes al, buradasın. Dik sırtta. Nefesi verirken yukarı bir, iki, üç. Harekette sanki sadece kalçam yukarı çıkıp aşağıya iniyor. Bunu düşün. Hiçbir şekilde sırtımdaki duruşu bozmuyorum aslında. Son beş, dört, üç, iki, son yukarıda kal. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Koy bacakları. Tekrar gel dört bacağa. Beli öne doğru düşürüp aç göğsü karşıya doğru kedi esnemesi için. Al bir nefes burada. Nefesi verirken belini yuvarladın, sırtı yuvarladın ve başı bıraktın aşağıya doğru. İnek. Tekrar beli öne doğru çevirip aç göğsü karşıya. Kedi. Beli yuvarla, sırtı yuvarla. Başını bırak. İnek. Ve buradan öncelikle düz sırta getireceğim kendimi. Ayak parmaklarını takacağım. Ellerimle kendimi geriye itip hop topukları düşürüp arkada tekrar bir oturma pozundayım. Kalçam yerde değil. Ve bu sefer bacaklar sağa sola açık değil, kapalı ortada. Hatta mümkünse olabildiğince kapatmanı istiyorum onları şu an. Ellerinden de aldığın destekle şöyle göğsü karşıya doğru bir aç. Ve kolları karşıya doğru gönder. on iki sayı tekrar kalça indirip kaldırıyoruz buradayken. Nefes aldım bunun için. Nefesi verirken yavaşça kalçamı yukarı doğru kaldırdım. Bacakları birbirine bastırıyorum. Bir ve tekrar aşağıya in. Tamamen aşağıya götür mutlaka kalçayı. Buradan yukarı gönder. İki. Şu anda aynı zamanda aşil tendon dediğimiz tam ayağının arkasındaki bağ dokular ve aynı zamanda aslında diz eklemin gerçekten güzel bir esneme yaşıyor. Bükülme açısını arttırıyoruz onların hem. Ve dört. Aşağıya. Ve beş. Kalçamı kaldırıp tekrar aşağıya oturuyorum. Altı.
Son altı. Bacaklarda hala güçlü bir destek var. Son beş, dört ve karnım hala sıkı. Üç, iki, son kez. Kalçayı indir, ellerini yere koy, arkada bir yere. Kalçanı bu sefer aşağıya getireceksin. Ve yavaşça gel matının birazcık aşağısına doğru. Sırt üstü yatır kendini. Bir omurga dinlensin, bacaklar dinlensin. Uzat bacaklarını. Bacaklarını uzattıktan sonra burundan bir nefesini boşalt. Ve tekrar burundan güçlü bir nefes al, doldur diyaframı. Nefesi verirken sol dizi bük, çek kendine doğru asıl, sağ bacağı hafif yukarı kaldır, topuğunu it. Burada tekrar bir nefes al ve nefesini verirken bir tık daha sol dizi kendine doğru çekmeye çalış. Diğer nefesinle sağ bacağı yere koyacağım. Sol ayak bileğini sağ dizimin üzerine yerleştiriyorum. Eller yerde. Topuğumu hala ittim ikisini birlikte. Böyle bir bacak bacak üzerine atma pozisyonundayım yani. Şimdi nefes alırken buradayım ve nefesi verirken hafif arkaya pelvik tiltle birlikte belime ekstra kavis binmesini istemiyorum çünkü bacağı doksana çıkardım bir ve aşağıya uzat. iki, sırtını tamamen yerde hisset. Omuzlar yerde, yukarı kalkmadı. Üç, belimi de arkaya iter gibi bastırmaya çalışıyorum. Dört ki dediğim gibi ekstra kavise gitmeye çok müsait. Bunun önüne geçelim. Altı, son altıya gidiyoruz. Ve son beş ve dört, yukarı, üç, sol dizi aşağıya itmeye devam bu arada. iki, üst bacağın titriyorsa bu çok güzel. Son ve yukarı dizini bük, kollarını sağ bacağın içinden geçir ve bacağı kendine doğru asılırken sol dizini it dışarıya doğru. Bir kalçayı esnettiğin yerdesin yani. Ama burada çok kalmayacağız. Sol bacağı uzattım bu sefer ve yere paralel bir noktaya getirdim. Sağ dizi göğsüme doğru çektim. Bir nefes aldım. Nefesi verirken biraz daha asılmaya çalışıyorum. Topuklarını ittin ikisinin de.
Ve diğer nefesimle sol bacağı yere yerleştirip sağ ayak bileğini sol dizin üzerine yerleştirdim. Bu sefer ellerim yine yerde, sırtım yerde, omuzlar yerde. Burada bir nefes aldım ve nefesi verirken yavaşça sol bacağı yukarı kaldırdım. Bir ve çok yavaş aşağıya doğru uzat. Aşağıya indirirken en sana en çok destek olabilecek şey aslında şu an sol bacağı yapıyoruz diye özellikle sol kalçayı sıkmak. Sol kalçanın üzerinde bacağın ağırlığını taşımaya çalışman yani. Yoksa hem belindeki o kavisi koruman çok zorlaşabilir hem de karın kasların eğer özellikle çok güçsüz değilse, pardon çok güçlü değilse böyle seni daha rahatsız bir histe tutabilir. Bacağı zaten yukarı kaldırmak daha da zorlaşır. O yüzden sol kalçayı sık şu anda aşağıya indirirken. O büyük bir destek sana, kullan bunu. İki tane daha yukarı, bir tane daha yukarı ve dizini bük. Kollarını bacağın içinden geçirip kendine doğru asıl. Sağ dizi dışarıya doğru itip sağ kalçadaki esnemeyi hissetmeye çalış. Ve daha sonra iki bacağı birlikte sarılıp başı kaldırıp hop yuvarlanarak oturma pozisyonuna geldik. Kalça geride bir yerde. Kalça etlerini sıyır şöyle bir. Şimdi en son sol bacağı çalışmıştık. Sağa dönüyorum o yüzden. Sol dizi büküp dışarıya doğru sol ayağımı biraz kendime yakın bir yere aldım. Ve ellerimle sağ dizimin altından yakalayıp şöyle bir göğsü açıp uzadığım yerdeyim. Sırtındaki dikliği hisset yani. Burada birazcık ayağı yerden kaldırmak için sırtı arkaya doğru eğim vereceğim. Aldığım nefesle bacağı dümdüz karşıya uzat bir ve bük tekrar. Bu kadar yukarıda düz olmak zorunda değil bacak. Aşağısı da okey. Olabildiğince sırtı düz tutup bacağını düzleştirmeye çalış sadece. Bir sayı daha, çok değil. Ve şimdi bacağını uzat ve dümdüz aşağıya indir, kollarını bırak. Burada bir nefes al ve dikliğini korumaya devam et. Nefesi verirken bacağı yukarı kaldır ve aşağı. iki ve artık titreme artacak. üç ve dört, beş, son altı, beş, dört, üç, iki, kal yukarıda, topuğunu it, yukarı tekme. dokuz, sekiz, yedi, altı, çok titriyor biliyorum, bırakma. iki, bir ve yavaşça koy. Kendini bir tekrar düzeltip sağ bacağın üzerine katla bir omurgayı ve hemen yuvarlayıp kaldırıp açtın göğsü, sağ dizi büküp çektik, sol bacağı uzattık hemen diğer taraf için.
Ve ellerimle sol dizin altından yakalayıp göğsü açtım. Karşıya doğru sırtım dik, omuzlar aşağıda. Nefes al, uzat sol bacağı. Nefes ver, bük. Dört sayı daha. Bacağı dümdüz yapabildiğim yeri görmeye çalışıyorum. İki tane daha. Bir tane daha. Uzat ve kal. Bacağı aşağı indirirken elleri bırak. Dış rotasyonda kalabilir sol bacağın şu an. Nefes alıp uzadık. Nefesi verirken yukarı bir. Yukarı iki, uzamaya devam. Yukarı üç. Kalkabildiği kadar. Çok az da kalksa okey. Ve beş. Altı. Son altı. Beş. Dört. Üç. İki. Kal yukarıda, topuğunu it, it yukarı. Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bacağı koy. Üzerine katlan, başını bırak. Hemen sırtı yuvarlayarak kaldır kendini. Bacaklarını bağdaş kuruşa getirip hop kalçayı kaldır. Dört bacağa geldik. Şimdi başlarken yaptığımız harekete dönüyoruz aslında. Arasına hiç es vermeden devam edeceğiz ama. Eller omuzlarının altında. Karnım sıkı ve dik bir sırtım buldum yine. Sağ bacağı arkaya doğru uzattım. Ayağımın üzeri yerde. Solun da ayağının üstü yerde. Nefes aldın, buradasın. Nefesi verirken hop ayaklarımdan destekle, ellerimden destekle kalçayı yukarı kaldırdım. Üç ve dört ve beş. Son altı, beş, dört, üç, iki, son bir tane daha. Ve yavaşça yere koy dizi. İki dizi bir yan yana al önce. Parmaklarından tekrar desteği unuttuysak eğer hatırlamak için bastır onları yere. Sağ ayağının üzeri yerde, sol ayağının üzeri yerde, arkada bir yerde. Nefes al, buradasın. Nefesi verirken bu sefer daha çok sağdan destekle. iki, üç, dört ve beş, altı, son altı, son beş, dört, üç, dirseklerini çok kitlemeden iki, son bir tane daha. Yukarı ve koy dizi. İki dizi yan yana getir. Kendini burada bir çocuk pozisyonuna it. Sırtına doğru derin bir nefes al. Ve boşaltırken biraz daha katlan.
Başladığımız poza gelmek için dış rotasyona aldım bacakları. Dirseklerle dizleri itip göğsü açtım karşıya doğru. Sırtı dikleştirip derin bir nefes aldım burada. Ve nefesi verirken dizleri açtığın yerde tutup kolları karşıya doğru uzattın. Sık karnı, sık kalçayı, burada bir nefes al. Nefesi verirken yarım yol yukarı bir ve aşağı. İki ve tamamen oturtmaya çalışıyorum kalçayı aşağı. Üç, dört, beş, tabii ki on ikiye gidiyoruz. Altı. Şu an dizlerimden bir takım sesler geliyor olabilir. Bu problem değil. Eğer teşhis konmuş bir rahatsızlığın yoksa dizlerinde ya da bildiğin. Dokuz, on. Son iki. Son kez. Elleri koy. Dizlerini olduğu yere koy. Ayaklarını arkada ortada birleştir. Ve göğsünü dizlerin arasından düşür aşağıya doğru. Sırtına doğru yine bir nefes al. Nefesi verirken yuvarla omurgayı. Aç göğsü. Vur bacaklara. Bugün boyunca bacaklarıma vurabilirim gerçekten. Özellikle üst bacağım çok güzel çalıştı. Sende de aynı his varsa doğru yerdeyiz. Seni tebrik ediyorum. Güzel bir alkışı hak ediyorsun. Fakat bu egzersizi bu hafta üç dört kez tekrarlarsan çok daha güzel bir alkışı hak edeceksin. Bunu istersen bir gün arayla yap, istersen ben okeyim diyorsan her gün yap. Ee, ve zamanla bacaklarındaki, karnındaki değişikliği, güçlenmeyi, şekillenmeyi keşfet diyorum. Kendine cumaya kadar güzel bak. Egzersizini yapmayı unutma. Hoşça kal. Tamam.